Mesela fiziksel boyutunu söyleyeyim. Baktın hiç kimse kimseyi görmez. Onun yaymış olduğu dalgayı görürüz. Onun yaymış olduğu dalga göze, retina girer, görüntü alanında arkadan seyrederiz. Ben onu seyrettiğimi zannederim ama aslında ben burada seyrediyorum. Nesini? Kendisini değil, yaymış olduğu dalgayı. Tamam? Şimdi bir haram karşıdan geliyor, haram. Fiziksel boyutunu diyor. Fizik diyor ki ona baktığın zaman onun yaymış olduğu dalgayı kopyala yapıştır, içeriye alıyorsun. O dalga benim simam, sesim, böyle mimiklerim manaya göredir. Beni tanımlar. Beni tanımlıyor. O haram olan dalga boyu o haramın haleti ruhiyesini de taşıyor. Sesi de adamı taşıdığı gibi. O haleti ruhiyesiyle beraber kopyala yapıştır oluyor. İçeriye giriyor. O fizikte yaymış olduğu diyor dalga içeriye girdi. Bunun dindeki adı haram. Fizikteki adı fiziksel boyutu girdi. Ne yapacak içeriye? Girdiği zaman aktif olacak. O çalışacak. Yani filmi kapattığın gibi, sesi kapattığın gibi haram geçtikten sonra kafada bitmiyor ki. O zaman aktif oluyor. O içeri girdi. Fizik boyutundan haramı söylüyorum. Yani bedenin yaymış olduğu enerjiyi biz muhatap değil miyiz? Bu enerji de o, o insan değil mi? O insan. O insanın psikolojisi bozuksa kopyala yapıştır bana geldi. Bunun adı sirayet. Niye gözlerine <laughs> hakim olun diyor? Oruç tutturun diyor gözlerinize. Göz kapaklarınızı indirin diyor. Yani şu anda benim haleti ruhiyem yaymıyor mu? Beni mi görüyorsunuz? Hayır. Yaymış olduğum dalgayı görüyorsunuz. Benim yaymış olduğum dalga şu anda benim. Haleti ruhiyem, düşüncelerim, hislerim, duygularım, fikirlerimi tanımlıyor, taşıyor. Hem sesim hem görüntüm. Sana giriyor, kopyala yapıştır olacak. Çoğusunun rüyasına girecek bu olay mesela. Bu ders Allah Allah gördüm abi falan diyor. Fiziksel boyutu günah, yani kopyala yapıştır içeride aktif, menfi veya müsbet.